Evet, herkese Niğde'den merhaba. Bugün Niğde merkezde Eski Saray Mahallesi'nde Niğde Kalesi'nin çevresindeki antik eserleri dolaşıyorum. Çok özel bir yerdeyim bugün. Daha önceden paylaştığım Niğde Kiliseleri serimden hatırlarsınız. Ancak merkezdeki çok güzel bir kiliseye uğrama fırsatım olmamıştı. Bu sefer oraya uğradım. Evet, şu arkamda gördüğünüz bir on dokuzuncu yüzyıl Ortodoks Kilisesi. Çocukluğumda burayı hatırlıyorum. Burası her yer toz toprak içinde ve, e, bir pazar yeriydi. Çok kötü bir mahalle vardı. Çok darmadağınık bir yerdi. Çocukken, e, sekiz dokuz yaşlarında bu kiliseye kardeşimle beraber gelmiştik. Ancak içine giremiyorduk bir türlü. Kapısı kilitliydi ve etrafı harap haldeydi. İçerisi de harap haldeydi. Ancak çok güzel, Niğde Belediyesi tarafından çok güzel bir restorasyon yapılmış ve Halk Kütüphanesi olarak, e, yeniden kazandırılmış bir yer. Gerçekten de inanılmaz bir, e, restorasyon örneği olmuş. İçerisini çok beğendim. Hak ettiği değeri tekrardan kazanmış. O yüzden, e, çok gurur duydum. Darısı diğer, e, kiliseler için de olsun, e, diye umuyorum. Ve sizi şimdi içerideki güzelliklerle baş başa bırakıyorum. Kilise kitabesinden okunduğu üzere Sultan Abdülmecit Han'ın izniyle bin sekiz yüz altmış bir yılında inşa edilmiş. Vaftizci Yahya Peygamber'e atfedilen kilise, Rumca adıyla Prodromos Kilisesi, Niğde merkezdeki en büyük kilisedir. Hakkında çok az kaynak olmakla beraber Niğde'deki Karamanlı Türk Ortodoks Cemaati ve Rum Cemaati birlikte burada ibadet etmişlerdir. Kilisenin tavanında merkezde İsa'nın göğe yükselişi figürü ve etrafında azizler, azizeler ve Hazreti Meryem resmedilmiştir. Mübadeleden sonra uzun dönem cemaati kalmayan kilise atıl durumda kalmıştır ve uzun yıllar terk edilmiş vaziyette olduğu için büyük hasarlar almış. Niğde Belediyesi'nin son, e, yıllarda yaptığı çalışmayla içeride yok olma tehlikesi altındaki freskler ve, e, el işçiliği çizimler restorasyonla eski haline döndürülmüş ve işlevsiz olan kilise Niğde halkına kütüphane olarak kazandırılmış. Gönül isterdi ki kütüphane değil de müze olarak, e, ziyaretçi kabul etsin. Böylelikle uzun zaman korunabilsin. Ama, e, Niğde'de kütüphane eksikliği olduğu için ve burası terk edilmiş durumda olduğu için kütüphane olarak yeniden kazandırılması planlanmış ve öyle de olmuş. Açıkçası yok olmak üzere olan durumundansa böyle olması daha iyi olmuş diyebilirim. Burada çok güzel, e, içeride bitkilerle beraber, e, kilisenin o hem bitkisel hem de, e, dini motifleri bir araya getirilmiş çok güzel bir kombinasyon oluşturulduğunu düşünüyorum ben. Kilisenin üst katından aşağıdaki çalışma alanlarını görüyorsunuz.
Burada da yine kilisenin üst katından kalem işçiliği bitki motiflerini görüyoruz. Burada bir ders çalışma masasından e, kilisenin üst katından manzarayı görüyorsunuz. Yine kilisenin üst katından sütunların iyonik tarzda işlenmiş ve e, renkleri gerçekten göz alıcı. Burada kilisenin dış cephesinden hemen arkasında bir e, konak olduğunu düşündüğüm eski Niğde'nin Ortodoks halkından kalma bir e, bina var. Tasarım olarak da oldukça göz dolduruyor. Etrafı da yeşillendirilmiş. Eskiden burası e, büyük pazarın e, kamyonlarının durduğu bir toz toprak içerisinde parktı. Sonuç gerçekten muhteşem olmuş.